Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Üçgende eşlik ve benzerlik test 3, yani kolay seviye sorular diyebiliriz. Şimdi biraz daha önceki testlerden ziyade değişik soru tarzı göreceğiz. Soru yaklaşımı, benzerlik yaklaşımı. Ne demek istiyorum? Bakalım. Benzerlik verilmiş. ABC üçgeninin açısı neresi? Burası eşitmiş. İlk açıları okumayı öğretmiştim. DEF'nin D açısına. DEF üçgenin D'si bura. O zaman birbirine eşitse burada 90'dır diyoruz. ABC'nin B açısı bura. DEF'nin E açısı bu üçgenin E açısı bura birbirine eşit. Bura 35 ise burada 35. 90, 35 ise buraya ne kalıyor arkadaşlar? 55. 90, 25 ise buraya ne kalıyor? 65. İki iç bir dış gibi düşün. 35 ile 65'in toplamı nedir? 100'dür. O zaman 2 iç bir ise burada 100 olacak. Buraya 55 ise x'e kaç kalıyor? 45 kalıyor. Bunu da bir düzenleyelim şöyle arkadaşlar. Ne diyoruz? 1 Ceyhan. KLMN kare. Kare bütün kenarları, dört kenarı da eşit olan ve dört köşe açısı da 90 derece olan geometrik şekildir diyoruz. Şimdi şöyle başlayalım. Şu açıya ben A dersem 90 A, şuraya da B dersem A artı B 90. O zaman burada A olacak. Neden A artı B 90? 1 90 daha 180'lik doğru açıyı oluşturur. 90 AB, 90 AB, 90 AB mantığıyla ilerliyoruz. Şimdi ne yapalım? Şu içini işaretlediğim iki üçgene dikkat edin. Şu üçgende şu üçgen. Bu üçgende küçük üçgen büyük üçgen mantığıyla söyleyeceğim. B'nin karşısında 9 var. B'nin karşısında bilmediğim bu karenin bir kenarına da x diyelim. X var. A'nın karşısında x var. Büyük üçgende A'nın karşısında 16 var. X kare 9'un 16'yı çarpı 144. Neyin karesi 144'tür? 12. Atlama 12 olsa. KLMN'nin yani karenin çevresi. Bir kenarı x'te 12. 4 tane kenarı var çevreyi bulmak için. 4 kere 12'den 48 gelir. 2 Edirne. Yaz direkt. Eşit açıları yaz. Çizgi A ile mi gösterilmiş? Burada A'dır. Nokta B mi? Bu da B'dir. Bu nedir? Bu açı kalan açı C olursa A artı B artı C 180. O zaman buranın da mecburen şöyle için tarayarak göstereyim. C olması gerekir baba. Şimdi benzerlikler açıların hepsine göre de yazabilirsin. Bu sana kalmış. Mesela buraya Y diyelim. Başlayalım. Küçük soldaki üçgende büyük üçgende. Büyük üçgende A'nın karşısında Y. Küçük üçgende A'nın karşısında X. Büyük üçgende B'nin karşısında 8. Küçük üçgende B'nin karşısında 6.
Büyük üçgende C'nin karşısı 16. Küçük üçgende C'nin karşısı Y baba. Şimdi şöyle yapalım. Hani şu sadeleştirmeyle 4 bölü 3'tür ya 8 bölü 6. Y'ye 4K diyelim. X'e hatta şöyle de X'de 3K olur o zaman. Bu uyanıklık daha yapacağız. İçler dışlar yapalım. 8 çarpı Y eşittir 6 çarpı 16. 8'e böl 1, 8'e böl 2. Y eşittir 12. Y 12'ymiş. Bak orandan 4'e 3 oranı vardı. 4K yani Y öyle diyelim. 4K 12 çıktı Y. K buradan 3. X dediğim değerde 3K idi. 3 çarpı K'yı da 3 buldum ama. Bu bağlantılarla yapabilirsin. 9 çıkar. 3 Bursa. Dördüncü soru. Eşit açıları yazarak başla. Nokta A ile gösterildiyse nokta A. Paralel verilmiş. Yani DE parçası, doğru parçası BC eşit. Yöndeş açıyı biliyorum. Buraya B dersem burada B olacak. Buraya ben C dersem ne sonuç çıkacak şu üçgenin içinde arkadaşlar? Kenara not düşeyim. A artı B artı C 180 derece. Büyük üçgene bak. B var, A var. Ne kaldı? Sen tamamla. Şuranın tamamı C'dir. Küçük üçgen. Şu üçgen. Büyük üçgen de bu üçgen olarak tanımladıktan sonra gelelim çözümlerimizi yapmaya. Şöyle yapalım. Buraya alalım. Küçük üçgende A'nın karşısı. Öyle diyelim mi? Hadi B'nin karşısı. Küçük üçgende B'nin karşısı 12. Büyük üçgende B'nin karşısı 18. Küçük üçgende buralara dikkat etme. C'nin karşısı 9. Büyük üçgende A var diye yanılma. Tamamını soruyorum. C'nin karşısı X'tir. 12 çarpı X eşittir 18 çarpı 9'a getirdim ben olayı. Mesela 3'e böl 3, 3'e böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 9. 2x 3 kere 9'dan da 27. X buradan 27 bölü 2 gelir. 4 Bursa. Bu kuralı hatırlattığım, öğrettiğim için pratiğini artık kaçırırsan ayıp. Şöyle yapalım. Biraz daha kalın çizelim baba. Ne dedim? Şöyle iki tane dik üçgen şöyle uçlardan sıkıştırılmış, denk getirilmiş. Şuna dik ise ama başka türlü olmaz. Ne demiştik? Birbirine bakanların çarpımı eşittir. Bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı eşittir. Buraya M dersem benzerlikten ne geliyor zaten ama ilk derslerde bununla ilgili soru çözdük. Pratiği bu. Bununla bunun çarpımı 4 kere 9 36. M ile M'nin çarpımı. Bununla bunun çarpımı M kare. M buradan 6 çıkar. Artık anlattığım için tekrar tekrar girmiyorum. M eşittir 6. M demiştik 6. Neyi soruyor? BD'yi soruyor. Dik üçgene dikkat. 9, 12, 15 özel üçgeninden yapıştırdım. 5 Ceyhan.
Şöyle yapalım. Şuraya ne diyeyim ben? A açısı diyeyim. Şuraya B dersem 90 AB, büyük üçgende de 90A, buraya B geliyor. Şu uzunluklara da Y diyelim. Benzerlikten bakalım nerelere çıkabileceğiz. Küçük üçgende A'nın karşısı 9. Büyük üçgende A'nın karşısı Y. Küçük üçgende 90'ın karşısı Y. Büyük üçgende 90'ın karşısı 25. Y kare eşittir 225'ten Y buradan 15 çıktı. Eşittir 15. O zaman burada 15'tir. 9, 12, 15. 15, 20, 25. Tamamı 20 ise buraya 5 kaldı. Net şekilde görülür. 6 Denizli. 7. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. ABC ikizkenar üçgen. AB AC eşit. Bura buraya eşit. Güzel. O zaman taban açıları eşittir. Buna alfa dersem şu anda alfa olacağı görülüyor. Şuraya beta diyeyim. 3, 4, 5 üçgende gördüm. Gene sorularda nasıl yapılır? Buraya kadar fetret devri deniyor buna. Yazıp beklersin. Şimdi burası 12. İkizkenarda yükseklik bizi çoğu zaman çok kurtarıcı bir unsurdur. Tepeden indirilen dikme. Tabanı iki eş parçaya böler. Yani şöyle yapmadım. Öğrenci bazen çözümde korsan çözüm yapıyor. Şuraya indiriyor. Nereden biliyorsun oraya indiğini? Taban 12 iki eş parçaya böldüğüne göre 6 6 olacak. Burası 5. Demek ki bir tek burada inecek. O zaman bura 1, burada 6 oldu. Şöyle yapayım. 90. Bura alfa ise burada beta olmak zorunda. Şimdi şöyle yapalım. Şu içini sarıyla boyadığım, hatta içini sarıyla boyamayayım. Kenarlarını sarıyla boyadığım üçgen ile kenarlarını yeşille boyadığım üçgenin bir benzerliği var. Açı, açı, açı. Küçük üçgende alfanın karşısı beta'nın karşısı diyelim. Beta'nın karşısı 3. Büyük üçgende beta'nın karşısı 6. Küçük üçgende 90'ın karşısı 5. Büyük üçgende 90'ın karşısı tamamına y diyelim. Y buradan 10 çıkar. 10. 3'ü buradaysa 7'si de x'e kalır. 7 Bursa. Paralellik işimizi görür. ABDC. Bu buna paralelse Z kuralı vardır. Yani şu açıyı çizgine gösterirsem Z kuralından burada da çizgi olduğunu söylemek kolay. Yani buna A dersem bu da A. Nokta B ise bu da B. C ise bu da C olacak. Mecbur. Bir oran var. Mesela DC'ye K diyeyim. AB ne oluyor? Onun 4 katı 4K. AB'yi soruyor. Onu aynı zamanda da X demiş. Şimdi bunu soruyor.
Küçük üçgende B'nin karşısı K. Büyük üçgende B'nin karşısı 6. Küçük üçgende C'nin karşısı 6. Büyük üçgende C'nin karşısı 4K. 4K kare eşittir 36. K kare 9. K da burada 3 gelir. K'yı 3 yazarsan 3 kere 4'ten X de 12 rahatlıkla bulunur. 8 Ceyhan. Öyle bir kritik daha yanaşalım ama buna. Yerleştirelim. Noktaya A diyoruz. Noktaya A. Şimdi buna B dersek, şuna da C dersek ABC'nin 180 olduğu ortaya çıkıyor. AB gördün mü? Bu büyük açının da 100C olduğu ortaya çıkar. Şimdi tek tek bulalım. AD neresi baba? X diyelim. AC neresi? Y diyelim. Buraya da Z diyelim. Üçlü benzerliği tek tek yazalım. A küçük üçgende A'nın karşısı 3. Büyük üçgende A'nın karşısı Z. Küçük üçgende B'nin karşısı X. Büyük üçgende B'nin karşısı Y. Küçük üçgende C'nin karşısı Z. Büyük üçgende C'nin karşısı 12. Şunla şunu eşitle. Hepsi birbirine eşit. 3 bölü Z eşittir Z bölü 12. İçler dışarıdan Z kare 36 ise Z'nin 6 çıktığı görülüyor. Z'yi 6 yazalım şuraya. Bak AD'nin AC'ye oranı, X'in Y'ye oranı. Aha 3 bölü 6, o da en sade haliyle 1 bölü 2 gelir. 9 Adana. 10'a geldik. Yerine yerleştirelim verilerini. ABC eşkenar üçgen mi? Buraya 60 diyelim. Buraya 60 diyelim. Buraya da 60 diyelim. Şimdi nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Eşkenar üçgenmiş. Burası 12. O zaman burada 12 6 olacak. Bura x ise tamam 12 olması için buranın 12 eksi x olması gerekiyor. Bakalım nasıl bir çıkarım yapmamız gerekecek. Şöyle düşün. Buraya ben A dersem 2 iç bir dıştan 60 artı A ise burada 60 artı A. 60 artı A olması için buranın da A olması lazım. 60 A B ise 60 A B olacak. Bu üçgende bu üçgenin benzerliği çıkmış oldu arkadaşlar. Onu da işlemlerle bitireceğiz. Nasıl bitireceğiz? Küçük üçgende A'nın karşısı 4. Büyük üçgende A'nın karşısı 6. Küçük üçgende B'nin karşısı 6. Büyük üçgende B'nin karşısı 12 eksi x. Çapraz hariç her türlü sadeleşme olur demiştim. 2'ye böl 2, 2'ye böl 3, 2'ye böl 1, 2'ye böl 3. İçler dışlardan 1 12 eksi x'i çarptım 12 eksi x, 3 kere 3, 9. X de bu işlemler sonucunda 3 bulunur. Yani 10 Ceyhan. Bu tarzını daha çok seviyorum. Biraz daha çünkü uğraştırıyor baba.
Yerleştirelim açıları. Mesela şöyle düşün. ABC üçgenin eşkenar üçgen şuranın 60 olduğunu biliyorum. Yorum getiririm. Derim ki şuraya A diyeyim. Şu parçaya da B diyeyim. Yorum getirdim, dedim ki A ile B'nin toplamı 60. Şu üçgen de bir eşkenar üçgenmiş ADE. O zaman burada 60. A ile B'nin 60 olduğunu biliyorsam ve bura B ise şuranın ne olduğunu bilirim. Şunun da 60 A olduğunu bilirim. Zaten bunlar 60'a 60 geliyor. Bunlar da 60, 60. İki iç bir dıştan 60 artı A ise burada 60 artı A olacak. Dolayısıyla 60 artı A durumunu sağlamak için şuraya ne yazacağım? A yazacağım. 90A şu açıya C diyelim. Pardon, 60 A C 60 A burada C olur. ADE üçgeni bir eşkenar üçgense bir kenarı 7, diğerleri de 7 olur o zaman. Burada 7. Şu üçgende şu üçgenin benzerliğini kullanacağız. Soldaki üçgende 60'ın karşısı 7. Sağdaki üçgende 60'ın karşısı X. Soldaki üçgende C'nin karşısı 9. Sağdaki üçgende C'nin karşısı 7. 9x eşittir 49. X dediğim değer de 49 bölü 9 olarak rahatlıkla bulunur. 11 Ceyhan. Bunu çok göreceksiniz. Çok soruların içine yansıma sorularında çok kullanılan bir şeydir. Bir düzlem aynaya gelen ışın ile yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı eşittir. Ayna ışık geliyor. 25 dereceye mi geldi? Gidişi de 25 dereceye. Burayı değil sakın. Gidişi de 25 dereceye olur. Bir binanın boyunu ölçmek isteyen Ali kendisinden 2 metre, binadan 24 metre uzağa bir ayna yerleştirince aynadan binanın tepe noktasını görebiliyor. Ali'nin göz hizasının yerden yüksekliği 1,5 metre olduğuna göre binanın yüksekliği. Şimdi binanın yüksekliğini ben x diyeyim. Gelen açı kaç derece diyelim ki şöyle yapayım. Alfa. Giden açı da alfadır. Yere dik konumda bu baba. Bina da diktir. Yamuk bina görmedim ben. Ali'nin göz hizasının yerden yüksekliği. Yani kısaca boy gibi düşün. Göz boyu 1,5. Zaten 90 alfa beta 90 alfa beta oldu. Küçük üçgende alfanın karşısı 1,5. Büyük üçgende alfanın karşısı x. Küçük üçgende beta'nın karşısı 2. Büyük üçgende beta'nın karşısı 24. 2 bölü 24'ü sadeleştireyim. 1 bölü 12 yapayım. Hani virgülden kurtulmak için şöyle yapabilirsin. İki tarafı da 10'la çarpabilirsin. 10'la çarptım. Payı paydayı yap. İsterse karşılıklı. Ne demiştim? Çapraz hariç hiçbir türlü sadeleştirme olur. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme olur. Çapraz hariç her türlü genişletme de olur. Yani şöyle düşün. 1'e 12 mi? 10'a 120 de yapabilirim.
10'la çarpıp burayı da 10'la çarpabilirim. İlk halini yazayım ki yanlış anlaşılma olmasın. 1,5'tu. 10'la genişleteceğim. Burayı 15 yaptı. Burayı 10 yaptım. Dengeyi bozamam kafama göre. 10x eşittir 12'nin 15 çarpı 180. X yani binanın yüksekliği de buradan 18 olarak bulunur. Baktık 12. soruyu da bitirdik. 12 Ceyhan. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.